Benjamin Graham hisse senetlerini neye göre seçiyor, neye göre yatırım yapıyor? Benjamin Graham yatırım alanında birçok yöntem ve kriterler geliştiren önemli bir yatırımcı ve finansçıdır. Hisse senetlerine yatırım yaparken Graham şu kriterlere göre hareket eder. Değer yatırımı. Graham değer yatırımı felsefesini benimseyen önemli bir yatırımcıdır. Bu felsefe hisse senetlerini şirketin temel değerlerine göre seçmeyi ve hisse senedi fiyatının şirketin gerçek değerinin altına düştüğü durum, durumlarda almayı öngörür. Güçlü bilanço. Graham yatırım yapacağı şirketin bilançosunu inceleyerek şirketin finansal durumunun sağlam olduğuna emin olur. Şirketin borç yükü, nakit akışı, varlık durumu gibi faktörlerine dikkat eder. Karlılık. Graham yatırım yapacağı şirketin karlılık durumunu inceler. Şirketin gelirleri, karlılığı, büyüme potansiyeli gibi faktörlere bakarak şirketin gelecekteki kazanç potansiyellerini öngörmeye çalışır. Uygun fiyat. Graham hisse senedi fiyatlarına da dikkat eder. Şirketin gerçek değerine göre fiyatının düşük olması durumunda hisse senetlerine yatırım yapmayı tercih eder. Hisse senedi çeşitlendir çeşitlendirilmesi. Graham hisse senetleri portföyünü çeşitlendirmeyi önerir. Böylece riskleri azaltır ve farklı şirketlerden oluşan bir portföy ile piyasa koşullarına uygun hareket edebilir. Benjamin Graham hisse senetleri yatırımında temel analiz yöntemlerine ve değer yatırımı felsefesine bağlı kalmayı tercih eder. Şirketin finansal durumuna, bilançosuna ve gelecekteki potansiyeline bakarak doğru yatırım kararlarını almayı hedefler.